Merhabalar, öncelikle PSB Anatolia ekibi olarak hoş geldiniz diyorum. Sizleri tanıyalım.
Ben Doğa Bahçe Çiçekçilik firması sahibi Mehmet Fatih Güleç, kardeşim Yavuz Selim Güleç. Birlikte yürütüyoruz işleri. İç mekan alanında faaliyet gösteriyoruz. Fuarda da sanıyorsam en ortak noktada biz varız. En renkli noktada biz varız diyebiliriz diye düşünüyorum.
Peki fuarın organizasyonu hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum.
Şimdi yaklaşık 3 senedir düzenlenen bir fuar. Her sene üstüne kata kata gittiği için bu sene biraz daha iyi. Umuyorum ki seneye daha da iyi olacak. Çünkü artık bir festival alanından çıkıp da bir fuar alanına döndüğü için her gün yenilik kata kata gittiğini düşünüyorum ve bu sene daha hareketli ve yabancı müşterinin daha çok olduğunu gözlemliyorum. Çok halk yok. Belki halk olarak cumadan cumartesiden sonra olabilir ama şu an gayet olumlu görüyorum. Yani fuar bu sene geçen seneye göre biraz daha iyi diye düşünüyorum. Bizim için de önemli olan zaten her sene üstüne kata kata gitmesi. Reklamın daha iyi olması. Ama tabii ekonomik şartlar, ekonomik durumlar, işte ülkemizin yaşadığı depremler, afetler, bu gibi sıkıntılar biraz belki gelişleri gidişleri biraz etkilemiş olabilir ama inanıyorum ki bir dahaki sene daha iyi olacak diye düşünüyorum. PSB Anatolia ailesine de teşekkür ediyorum bu arada.
Fuar olarak öncelikle tüm katılımcıya hoş geldin diyoruz. İşimizin başındayız, buradayız, fuar yerindeyiz. Katılımcı arkadaşlar geliyorlar. İkramlarımız oluyor, şeylerimiz oluyor. Görmüş olduğunuz gibi en hareketli standlardan bir tanesi bizim. Mutluyuz. Hani hepinize hoş geldin diyoruz tekrardan. Bunun harici firmamız olarak da tüm gelenlere teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık diyoruz.
Peki bir diğer sorum şu olacak. Fuarın sizlere ne gibi katkıları var? Daha önceden katıldığını sanıyorum. Ne gibi katkıları var? Neler bekliyorsunuz bu sene?
Ya şimdi fuarın katkısını <clears throat> tabii bir katkı olarak düşünerek ele alırsak katılımcıların firmamızı görmesi, daha sonrasında biliyorsunuz fuar Sakarya'da düzenleniyor. Firmamız Sakarya'da. Sakarya'da olduğu için de firmamızın reklamını yapıyoruz ve daha sonrasında bunun geri dönüşlerini tabii ki de alıyoruz. Fuarın katkısından ziyade tüm Türkiye'den katılan insanlar var. Yabancı ülkeden katılan çalışma arkadaşlarımız var. Onlarla tanışma fırsatı sunuyoruz. Adana'da, İzmir'de, ne bileyim İstanbul'da uzun yıllardır tanıştığımız firma sahipleriyle burada hasret gideriyoruz. Onlarla görüşüyoruz, onların görüşlerini alıyoruz. Firma için, sektör için ne gibi yenilikler yapabiliriz bunları konuşuyoruz. Bu açıdan fuarın tabii ki de bizim için artısı çok büyük. Hani belki müşteri olarak şeyimiz olmasa da, hani çok böyle afaki bir beklentilerimiz olmasa da Sektör olarak nasıl daha fazla yenilik yapabiliriz, neler üretebiliriz, neler başarabiliriz? Bunları konuşmak da bizim için, sektörümüz için daha büyük bence şey diye düşünüyorum, artı diye düşünüyorum. Bu açıdan fuarın faydasını bu şekilde görüyorum. Görmeye de devam edeceğiz. Sadece ben değil, katılan bütün firmaların bunu gördüğüne inanıyorum. Çünkü şöyle ayaküstü gezdiğimiz zaman, şöyle bir tur attığımız zaman her firmanın önünde duran insanlar, bilgi alan insanları görüyoruz. Bu da fuarın ne kadar hareketli, ne kadar katkılı, ne kadar verimli olduğunu bize gösteriyor. Bu açıdan hem de Sakarya'mızın reklamı oluyor. Biz bir Sakarya milletçisi olarak bu fuarın da Sakarya'da düzenlendiğini düşünürsek esasında bu fuarın Sakarya'mız için bir artısı var. Neden? Bir sürü yurt dışından, şehir dışından gelen insanların hepsi bu muazzam ortamda, muazzam karede bu fuar şeyini yaşıyor. Esasında bunu fuar olarak da görmüyorum. Hani bu yurt dışına çok gidiyorum. Yurt dışında büyük outlet mağazalar olur. İşte iyi markaların olduğu, bütün markaların olduğu, herkesin katıldığı, gittiği. Ben burayı da öyle görüyorum çünkü açık havadayız. Tam böyle süs bitkisinin olacağı şekilde göl kenarındayız. Çok sosyetik bir yerdeyiz. Bu açıdan katkısının çok olduğunu düşünüyorum. Hem bizim için hem şehrimiz için.
Tam ben de onu soracaktım. Hemen size döneyim. Fuarın şehrimize katkıları sizce neler olacak? Az önce Mehmet Bey geniş geniş bahsetti. Sizin de düşüncelerinizi alalım.
Şehrimize katkıları şöyle. Fuar bildiğiniz gibi bilgi amaçlı ve şeydir her zaman için. İnsanlarımıza tanıtım amaçlıdır. Bitkiyi tanıtıyoruz sonuçta. Burada her firma farklı farklı bitki üretiminde bilgi veriyor. Bu da gelen giden hani artık insanlarımıza, misafirlerimize katkıda oluyor. Bilmedikleri ince şeyleri sorabiliyorlar. Bizler için hani biz onlar için buradayız. Onlara bilgi vermek için. Onlar için de bilgili ve yardımcı olduğunu düşünüyoruz. Sakarya'mızda bu şekilde katkılarının olduğunu düşünüyoruz ve görsellik. Hani insanlar alışverişini yapabiliyor, bitki alabiliyor. Onun haricinde bilgi alabiliyor. Bu bulunmaz bir şey zaten. Bu konuda da hani bizler elimizden geleni yaptığımızı düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim katıldığınız için, görüşleriniz için.
Biz teşekkür ediyoruz PSB Anatolia ailesine bize bu imkanı sağladıkları için. Gerçekten sizin de özverili çalışmalarınızı burada yakinen görüyoruz. Ne bileyim, arkadaşların birisi oradan çıkıyor, birisi buradan geliyor. Bir şey istiyoruz, hemen yardımımıza koşuyor falan. Bu konuda sizlere de çok teşekkür ediyorum. Fuar sizinle güzel.
Çok teşekkür ederiz.